Cumartesi akşamı gördünüz mü nasıl kaldırdım? Tekniğini iyi ama kendini geliştirmen lazım teyzemin evladı. Ben daha güzel kaldırmıştım. Beyler kabul edin, en güzel ben kaldırıyorum. Herkes söyler bunu. Ne oluyor lan? Nedir bu kaldırma muhabbeti? Kime kaldırıyorsunuz? Arkadaşınki 8 senedir kalkmadığı için anlamaması normal. Kupadan bahsediyoruz bu oğlum. 38 sene sonra zor olmuştur kaldırmak. Nasıl kaldırdın lan? İlaç mı kullandın? Geç, senin ilaçlara ihtiyacın yok. Hakemlerin sağ olsun, yeter sana. Adam şampiyon olmuş, aldığı penaltıyı gördünüz değil mi lan? Resmen sezon özeti. He ya, bana da iki tane kırmızı kart gösterdiler, resmen sezon özetine soktuklarım. Benim bu sezon yaşadıklarımı film yapsalar, sinemalara koysalar, korkudan bir Allah'ın kulu gitmez filmi izlemeye. Öyle bir korku filmi. Dursun Özbek başkanlığı adaylığını açıklamış, gördünüz mü? Seneye de korku filmini devam ettirmek istiyorlar. Dursun Özbek iyi başkan oğlum. En azından pisuvarda falan Galatasaray'ın haklarını savunuyor. Benim başkanım daha bir gün beni savunduğunu görmedim. Benim başkan beni savunuyor da ne oluyor? Her sene biriniz şampiyon oluyorsunuz. Vallahi bak, seneye de şampiyon olamazsam kafama huni takıp deli gibi dal taşak sokaklara salacağım kendimi. Nihi?